Merhaba arkadaşlar, ben Serdar Salimi ve bugün sizlerle araba yapacağız arkadaşlar. Şu arabayı yapacağız arkadaşlar. Bence yakıyor ya. Tam güzel bir araba. Hani yok mu Need for Speed'de bir tane tam ona göre. Neyse arkadaşlar, hemen yapımına geçelim biz. Şöyle bir course block'la iki tane gidiyoruz. İki tane gidiyoruz ve bir kahverengi görüyorsunuz. Nasıl isterseniz başka bir şey daha vardı. Adını unuttum. Neyse böyle iki tane gidiyorsunuz. Sonra böyle yok buraya şöyle buraya da böyle arkadaşlar. Basit bir şey yani. Böyle böyle dur arkadaşlar bir dakika. Hmm. Siz nasıl isterseniz alabilirsiniz. Ben böyle aldım. Böyle bir şey, sonra böyle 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 siyahla da şuralarını, şurasını, şurasını, şurasını ve neredeyse bitti. Bir dakika arkadaşlar, neredeyse bitti işte yani. Bence güzel oluyorlar. Güzel oluyor. Buna bir kafa alalım nasıl isterseniz. Ben insan kafası alacağım. Yani Steve, Steve kafası alacağım. Şuraya koyacağım. Yani böyle yapacağım. Ve ortada koyduk. Tamamdır arkadaşlar. İşte bu kadar basit bir şey arkadaşlar. Aynen oldu değil mi? Evet. İşte isterseniz yaparım. Aynısı. Bu kadar arkadaşlar. Ve arkadaşlar şöyle bir şey yapabilirsiniz bakın. Şöyle. Ya önemli değil o. Bunu siz yapmasanız olur. Şöyle yapabilirsiniz. Şuraya plakayı yazabilirsiniz. Şimdi benim yapmama gerek yok. Böyle daha da güzel gözüküyor yani. Ah bak. Oo. İşte bu kadar arkadaşlar. Videomuzu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Beğendiyseniz sakın likelamayı unutmayın arkadaşlar. Baktığınız için teşekkür ederim arkadaşlar. Sakın kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.